Merhaba arkadaşlar, Ganyan Ateşi T V'den herkese selamlar. on altı Haziran Chelmsford İngiltere yarış yorumlarıyla tekrar birlikteyiz. Ben hemen koşunun analizlerini yapmaya başlayayım. Altılı Ganyan'ın birinci ayında Klas altı grubunda on altı safkanın e, koşacağı bir yarış. Açıkçası çok zor bir yarış. E, eğer bu yarış dişi grubu olsaydı, az at olsaydı, biraz daha kısa mesafe olsaydı iki numaralı Musbe Angel'ı açıkçası tek atacaktım. Ama grup kalabalık, bir sürü kaçak at var. Miss Angel da çok seri stili bir safkan. Ama e, yüksek tempoda kaçtığı için hep sonlarda dama diyor. Son yarışındaki geçildiği rakibine son yüz elli iki yüz metre kala teslim oldu. Açıkçası bir karşılık da veremedi. Aşağı arkadaki grupla da bu iki at bayağı bir e, arasını açmıştı. Yani daha doğrusu boşluk ikincisi oldu desek yalan olmaz. Ama tabii e, üzerinde iyi bir binici var. Tabii ki koşunun yine şanslarından ama ben burada açıkçası sekiz safkanı ayırt edemedim. Bunlardan üç numaralı Vincenzo Coccotti e, Chelmsford Footman'ı çok seviyor yaşlı kurt. E, eğer bir sürpriz yaparsa bu safkan da yapabilir. Yani özetleyecek olursak ben ilk ayağı bir, iki, üç, dört, beş, altı, on bir, on iki şeklinde geçiyorum. Ee, kısaltmak isteyenler olabilir. Onlar da bahis sıralamasına göre kendince değerlendirebilirler. Günün ikinci ayağına geldiğimizde maiden bir yarış. Açıkçası ben üç ata ayıramadım. Koşmuş olduğu yarışlarda üç numaralı Almo Sığar, altı numaralı Fas Medicane, Mediken, on bir numaralı Smart Hit. Özellikle ben Smart Hit'in son yarışını çok beğendim. Bugün çok etkili bir yarış bekliyorum. Bakalım göreceğiz ne olacak. Bu safkan buraya yeterli gibi duruyor. Ee, biz de artık mecburen oyun sınırımızdan dolayı üç atla geçtik. Ben burada son yarışın çok ölçü almadığım bir numaralı Marvuk'u günün bankosu olarak değerlendireceğim arkadaşlar. Ee, Chelmsford'da özellikle e, bu tip yarışlarda ve bir üst sınıf yarışlarda çok başarılı bir performansı var Margup'un. Sonlardaki bitirici sprintiyle e, kazanmayı biliyor. Son yarışındaki Gold Volt'ta çim, çime gitmişti. Sevmediği biçimde açıkçası e, bilmiyorum sahipleri atı handikap mı düşürmek istediler. E, üstelik de e, klasik bir, yani kendilerince daha üst sınıftaki rakiplerle koştu. E, tekrar sevdiği Chelmsford'daki e, sentetik piste döndü. Ben bir numaralı Margup'u günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. Günün dördüncü ayında günün en zevkli yarışlarından biri.
Açıkçası ben üç numaralı Montetler ön plana çıksa da ben burayı bir, iki, bir numaralı Bryce Rat, iki numaralı Hobbit Roche, üç numaralı Montanter ve beş numaralı Grup on, Grup bir Power'ı ayıramadım. Dileyenler kendilerine göre çok at yazmak isteyenler veya kapatmak isteyenler bahis sıralamalarını takip edebilirler. Günün yine zor yarışlarından bir, birisi açıkçası bir numaralı Conscience'u bu gruptan çok farklı ama hem kilosundan dolayı hem de üzerindeki birincisinden etkisiz kalacağını düşündüğüm için e, buraya biraz daha fazla safkanla geçmeye karar verdim. yedi numaralı An Ana Ceb'in son yarışında gösterişli bir birinciliği var ama buradaki güç dengeleri açıkçası ben eşit olduğunu düşünüyorum. Burada altı safkana şans vereceğim. Sırasıyla bir numaralı Conscious, üç numaralı Eagle Sign, yedi numaralı Alhacep, sekiz numaralı George Scott, on numaralı Petalit ve on bir numaralı Roman Prince arasında geçecek gibi duruyor. Bakalım göreceğiz. Günün son ayağında ise biraz mesafe kısa olmasına rağmen çok uygun bir gruba yakalayan dört numaralı Aramis Grey gerçekten çok güzel form tuttu. Yine çok uygun grupta. Kazanmaması için hiçbir neden yok. Sadece ee, geçen yarışında da kaybettiği ikincilikte çok gerilerden geldi. Virajı en sonuncu döndü. Üstelik bariyer dibinden döndü. Yani üstündeki birincisi iç bariyerden dışa doğru almak isteyince atların arasına girdi. Bir sürü zaman kaybetti. Ona rağmen bir baş bir boyunla ikinci kaldı bu safkan. Üzerindeki yapra jokeyi çok hata yapmazsa, çok gerilerde beklemezse, ön gruba biraz erken giderse bence çok rahat bir birincilik yapacak gibi duruyor. Benim sıralamam bu şekilde. Kısacası toparlayacak olursak ilk ayak bir, iki, üç, dört, beş, altı, on bir, on iki, ikinci ayak üç, altı, on bir, üçüncü ayak bir, dördüncü ayak bir, iki, üç, beş, e, tabela bir, üç, yedi, sekiz, on, on bir, son ayakta dört numara tek. Herkese bol şanslar, bol kazançlar. Sevgiyle, saygıyla kalın.